Sevgili arkadaşlar merhaba. Bir önceki videomuzda Osmanlı Devleti'ne geçmeden önce sanayi devrimi ve ona bağlı olarak sermaye emek ünitesinde sanayileşmenin dünyada yarattığı değişimden söz ettik. Şimdi bu değişimin Osmanlı'ya yansımalarından söz edeceğiz. Osmanlı Devleti'nde sanayileşme çabaları ne şekilde devam etmiştir, nasıl sonuçlanmıştır şeklinde. Osmanlı ekonomisi tarıma dayalıdır. Hatta Cumhuriyet'in ilk yıllarında bile nüfusun yüzde sekseninin kırsalda yaşadığından söz edeceğiz. Tarım, ticaret ve küçük atölyelerde yürütülen bir ekonomiden söz ediyoruz. Osmanlı Devleti'nde ekonomi deyince. Avrupa'da yaşanan sanayi devriminden sonra Osmanlı Devleti de sanayileşmek isteyecek, bunları gözlemleyecek, takip edecek. Ancak bunu kendi ülkesine yansıtamayacaktır. Neden? E çünkü biraz geç kaldı. Avrupa coğrafi keşiflerle on beşinci yüzyılın sonundan itibaren sermaye birikimini sağlamaya başlıyor. Yani cebi para görüyor. Artı Rönesans hareketleriyle beraber bilim ve teknoloji devrimini gerçekleştiriyor. Aydınlanma çağına giriyor. E ben ise bilim ve teknolojide geri kalıyorum. Hatta bir takım dogmaları yaşamaya başlıyorum. Bizde yetişmiş personel yok çünkü bunu tamamlayacak bir eğitim politikamız yok. Artı geleneksel iktisadi düşüncelere dayalı bir ekonomi politikamız var. Bunu konuşmuştuk daha önce, fiskanalizm demiştik, e, gelenekçilik demiştik. E, Avrupa merkantilist politikaları izlerken biz bunun dışında farklı yöntemlerle ekonomiyi biçimlendirdik demiştik. Artı uzun süren savaşları var ve Osmanlı Devleti'nin derdi toprak kayıplarını engellemek. Toprak kayıplarını engellemek olunca bu da e, sanayileşme hamlelerinin sonuçsuz kalmasına neden oluyor. Şimdi bunları parça parça açıp üzerinden bir parça konuşacağız. En önemli nedeni diyoruz sanayileşememesinin batıdaki gelişmeleri takip edememesi. on yedinci yüzyıl sonlarında Osmanlı Devleti bilimde ve teknikte Avrupa'nın gerisinde kaldığını fark ediyor. E, bu fark, fark ediş e, savaşlarda alınan yenilgilerle ilgili, toprak kayıplarıyla ilgili. E, dolayısıyla savaşlarda yenilgi almaya başlayınca eyvah ben Avrupa'nın gerisinde kaldım diyor. E, bu da ıslahatlarını e, bu alanda, yani askeri alanda yoğunlaştırmasına neden oluyor. E, Avrupa'da yeni buluşların üretim sürecinde kullanılması, Osmanlı Devleti'nin bunu takip etmemesi, on dokuzuncu yüzyıl ortalarında bile Osmanlı Devleti'nin hala demiryolu ve deniz ulaşımı konusunda geri kalmış olması, onun bu alandaki eksiklikleri olarak karşımıza çıkıyor. Teknik gelişmeler tıp dünyasına yansıtılamıyor. Tıp dünyasına yansıtılamayınca nüfus artışı Avrupa'ya kıyaslandığında daha az oluyor. Bu da e, ekonomik gelişmelerini kendi ülkesine kısıtlı olarak yansıtmasına neden oluyor.
Ee, yine Osmanlı Devleti'nin sanayileşememesinin nedenleri arasında nitelikli personelinin olmaması, e, sanayi tesislerinin e, rekabetçi yöntemlerle idare edilmemesi ve Müslümanların sanayi tesisleri kurma işini daha iyi yaptıklarına inandıkları gayrimüslimlere terk etmesi, e, açığı kapatmak adına, nitelikli eleman bulmak adına Avrupa'dan nitelikli işçilerin getirilmesi, ancak bunların da maliyetlerinin yüksek olması Osmanlı Devleti'nin eksiği olarak görülüyor. Osmanlı Devleti bin sekiz yüz altmışta Islah-ı Sanayi Komisyonu kuruyor. Böylece sanayileşme ihtiyacını karşılayacak personel açığını kapatmak istiyor. Bu komisyonla sanayi eğitimi verecek, gümrük vergisini arttıracak, sergiler açacak, esnaf içinde şirketleşmeyi sağlayacaktır. Ancak çok da beklenildiği gibi sonuçlar vermeyen bir uygulama oluyor. Osmanlı Devleti'nin sanayileşme adına bir diğer sorunu da ekonomik kalkınma adına uzun vadeli stratejiler üretmemiş olmasıdır. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nin uzun süre devam eden savaşlar karşısında e, sanayileşme için bir engel ortaya çıkıyor. E, insan gücünü cephede kullanıyor. Ekonomik e, miktarını, gelişmelerini cepheye aktarıyor. Savaş maliyetli, aynı zamanda da iş gücünü azaltan bir durum. Bu da bütçeden sanayiye ayrılan miktarın azaltılmasına neden oluyor. Ağır dış borçlar, devletin sanayileşmeye kaynak ayıramaması, e, fabrikaların gerçek anlamda faaliyete geçememesi Osmanlı Devleti'nin aksamaları oluyor ki aslında özel teşebbüse fabrika kurmak için teşvikler yapılıyor. Tanzimat döneminde İstanbul ve çevresinde dokuma, çuha, basma, demir döküm, feshane, tophane, tersaneler açılıyor. Ancak bu fabrikalardan istenilen başarı elde edilemiyor ve bu fabrikalar bir süre sonra da kapanma noktasına geliyor. E, bütün bu gelişmeler Osmanlı Devleti'nin sanayileşememesi ve bütçeyi farklı alanlara yoğunlaştırmış olması bir süre sonra Osmanlı pazarlarının yabancı mallarla dolması gibi bir sonucu getirecektir. Balta Limanı Anlaşması var. Osmanlı Devleti'nin bu açığını kapatmak adına attığı önemli adımlardan bir tanesidir. Siyasi bir takım beklentilerle bin sekiz yüz otuz sekizde neydi bu beklenti? Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanı esnasında Doğu Akdeniz'de Mehmet Ali Paşa'nın güçlenmesini çıkarlarına aykırı bulan İngiltere'nin Osmanlı Devleti'ne yardım bahanesiyle Balta Limanı Ticaret Sözleşmesi ile Osmanlı Devleti'nden çok büyük miktarda ekonomik bir takım haklar koparmış olması.
e, Balta Limanı Ticaret Sözleşmesi ile gerçekleşiyor. İngilizler Osmanlı ülkesinde tarım ve sanayi ürünlerini serbestçe alıp satabilecekler Balta Limanı Ticaret Anlaşması'na göre. Osmanlı Devleti ihracat yasaklarını ve dış ticarette uyguladığı her türlü tekelleşmeyi kaldıracak. Yabancı tüccarlar Osmanlı ülkesinde yerli tüccarlara sağlanan hak ve kolaylıklardan yararlanacak. İhracattan alınan vergiler yüzde on ikiye, ithalattan alınan vergiler ise yüzde beşe doğru çekilecektir. E, bu ayrıcalıklar sadece İngiltere ile kalmayacak. Aynı yıl Fransa'ya, daha sonra İsveç, Norveç, İspanya, Hollanda, Prusya, Danimarka, Belçika gibi ülkelere bu haklardan verilecek. Osmanlı Devleti bu anlaşmayı imzalayıp ithalatı arttırdığı dönemde Avrupalı devletler tam tersi yüksek gümrük vergileriyle ithalatı azaltıp ihracatı teşvik edecek politikalar izlemişlerdir. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Osmanlı e, ihracattan yüksek vergi, yüzde on iki vergi, ithalattan da yüzde beş alıyor. Yani az vergiyle, e, düşük ücretlerle yabancı mallar Osmanlı pazarlarına rahatça girecek demektir. İç ve dış, iç ve dış ticarette sınırlamalar kaldırıldığı için, yabancı mallar ülkeye kolayca girdiği için Osmanlı Devleti Avrupa'nın açık pazarı haline gelecektir. Yerli malının dışarı çıkışı kolaylaşıyor. Osmanlı Devleti'nin bağımsız ticaret siyaseti izleme seçeneği ortadan kalkıyor. Yani Osmanlı Devleti bir ham madde alanına dönüşüyor. E, gümrük vergiler diğer taraftan düşürüldüğü için gümrük gelirlerinin de kayıp yaşıyor Osmanlı Devleti. Üstelik çok ucuza sanayiyle e, üretilmiş bol ve ucuz mallar ucuz bir şekilde bizim topraklarımıza girmeye başlıyor. E, bu anlaşma yabancı tüccarlara vergi muafiyeti getirirken yerli tüccarın vergi ödemeye devam etmesi de haliyle Osmanlı pazarlarının yabancı egemenliğine girmesine, Osmanlı esnafının faaliyetlerinin durmasına, loncaların kapanmasına, olmayan üretiminde bitip dışa bağımlı hale gelmemize neden oluyor. Coğrafi keşiflerle yeni kıtaları keşfeden Avrupa, buraları sömürgeleştirerek yerli halkları katledip ham madde olarak bu coğrafyayı, ham madde kaynağı olarak bu coğrafyaları kullanmıştır. İhtiyaç duyduğu iş gücünü de Avrupa halklarını köleleştirerek ya Afrika krallarının satışlarıyla ya zorla yakalayıp gemi hangarlarında Amerika kıtasına taşıyarak ucuz emeğe sahip olmanın yöntemini bulmuştur.
Sömürgecilikle birlikte ucuz ve fazla mal üretilmesi dünya ticaret dengesini değiştiren en önemli gelişme olacaktır. Avrupa ülkeleri sömürgelerindeki pamuk, yün, kauçuk, buğday, et gibi ham maddeleri ülkelerine taşırken demir yolu malzemesi ve tekstil ürünlerini de bu bölgelere pazarlamışlardır. Avrupa, İran, Çin, Osmanlı Devleti gibi ülkelerin maden ve tarım alanlarını işletmiş, bu ülkelerde liman ve demiryolu işletme ayrıcalıklarını almış, böylece ham madde ve mamul madde taşımasını kolaylaştırmıştır. Bu şekilde sermaye birikimini sağlayan Avrupa fazla paralarını yine bu ülkelere borç vererek bu ülkeler üzerinde ekonomik anlamda da nüfus elde etmiştir. Yalnızca ekonomik sömürgeci, sömürgecilikte kalmamış, aynı zamanda misyonerler aracılığıyla, dilleriyle, dinleriyle, kültürel anlamda da yayılma sağlamış ve yerli halkları asimile etme yoluna gitmiştir. Bu şekilde Osmanlı topraklarına giren yabancı sermaye bu topraklarda kendilerine rakip olabilecek fabrika kurmaktan kaçınmış. İzmir-Aydın Demiryolu, Bağdat-Berlin Demiryolu gibi demiryolu ağıyla ürettiklerini Avrupa'ya taşıma kolaylıklarını da aynı zamanda kendi lehine tabii ki yaratmıştır. Bütün bunlar Osmanlı ekonomisinin çökmesine, Osmanlı Devleti'nin yıkılıncaya kadar bir ham madde ve pazar alanı olarak görülmesine, bu ham madde ve pazar alanlarının paylaşılamaması, paylaşılma çatışmaları kaygısı aynı zamanda dünya savaşlarına neden olmuştur. Siyasi arenada biz bunları konuştuk. Ham madde ve pazar alanı olarak görülen Osmanlı toprakları Dünya Savaşı'nda gizli anlaşmalarla paylaşılacak. Böylece bu alanlar çatışma yaratmadan kendi e, ekonomileri için bir kaynak olarak e, değerlendirilme yoluna gidilecektir. Evet sevgili gençler, bir sonraki konumuzda da Osmanlı Devleti'nin ekonomiyi düzeltmek için neler yapmaya çalıştığından söz edeceğiz. Hoşçakalın.